Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Buğlem, o da kardeşim Asel. Bugün sizlerle hem odamı tanıtacağız hem de oyun oynayacağız. Burası benim odam. Burada da yemek yapacağız sizlerle beraber.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları bulaşığa koyalım. Hadi Asel, sen bana ver tabakları. Al. Şöyle koy. Burada ne koyayım? Şöyle koyayım. Şimdi çaydanlığı da oraya koy. Çaydanlığı. Şimdi sizlerle beraber ilk önce yemek yapalım. Ben pasta yapacağım. Pasta yapacaksın. Ben de çorba yapayım. Alalım bir tane. Ben hemen pastayı alayım. Pastayı. Pastaya şöyle. Hemen krema hemen hamur alalım.
Hemen
Hemen ben de kaşık yapayım. Pişmiş. Şimdi bunu açalım. Ocağını açalım. Şimdi, şimdi krema süreceğiz.
bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Şöyle karıştıralım çorbayı arkadaşlar. Karıştıralım.
Ondan sonra keselim bir.
Şimdi kapatalım. O pişsin. Biz de hemen çayını hazırlayalım.
Şimdi
Ondan sonra da ne yapacağım?
çayımızı hazırlayalım bir.
Krema, krema süreceğim. Krema içine çaylar koyalım.
Şeyi
Evet, bu olur belki. Koyduk çayları.
şimdi de
Şimdi bunu da kapatıyoruz ve açıyoruz.
şimdi bir tane daha kıyamı şey sıkacağım.
Şimdi hemen bardak hazırlayalım iki tane. Bu bardakları hazırlayalım.
Günaydın kızlar. Bana bir kahve hazırlayabilir misiniz?
Evet, hazırlarız. Hemen bir tane. Kahve.
Yanına bir dilim de pasta alabilir miyim acaba?
Hangisi? Çikolatalı mı, çilekli mi?
Ben hangisini severim sizce?
Çilekli.
Tamam, çilekli olsun.
Evet. Şimdi çayımız hazırmış. Bunu hemen şuraya koyalım.
Şimdi
Pastamızı keselim. Çorba ister misin? Çorba yapacağım.
Teşekkür ederim.
Hemen, hemen kahve istemiştim değil mi?
şöyle
Evet.
Kahve.
evet hoppa. Bir dilim şöyle alalım.
Ay düştü. Neyse de
Kahve bunda. Ben de bir bardak alayım.
İçine hemen kahveler Tamam. Şöyle kahve katayım. Okey.
Aa, bulaşıklar yıkanmış.
Hemen keseyim şöyle. Onu hemen bir tane çatal alalım.
Şöyle yerleştirelim.
Tabii çatal. Çatal burada. Yıkanmış bunlar. Ben de alıyorum hemen pastamızı. Pastamızı hemen vereceğiz efendim. Şöyle ben çorbaya devam edeyim de. Evet. Evet. Çatal. Kahvemiz hazır. Şöyle kahve koyalım. Çay ister misiniz?
Yok, kahve istemiştim.
Neyli kahve? Neyli kahve?
Teşekkür ederim.
Neyli kahve? Şimdi de ne yapsam? Mercimek çorbası yapacağım. Şunu, şu pastayı bakalım.
Şekersiz bir kahve alayım.
Hemen şeker. Şöyle, şöyle. Tepsi. Tabağı buraya koyalım. Tabağı buna koyalım. Hemen.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Kahvem harika olmuş.
Rica ederiz. Mercimek çorbası yapacağım. Mercimek çorbası ben yaptım Asel. İyi, o zaman makarna yapayım. Makarna mı yapayım? Bir tane şuradan kaşık alabilir miyim? Kaşık. Orada kaşık vardı. Tamam. Hemen. Heh. Ocağımızı da açayım. Başka isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Yediyseniz götürüyorum.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Rica ederim. Oh. Şimdi bunun içine acı, acı.
Ama işte.
Bence şimdi bir veda edelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Güzel.